Aa, Yasemin, kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Çamaşır asıyorum. İş güç işte.
<laughs> Ben de markete gidiyordum. Söyleme sayıp cırcır olmuşum da.
Aa, geçmiş olsun.
Herhalde ölevinde yediğim makarna dokundu mideme. Kahve limon iyi gelir dediler. Evde de kalmamış. Onu almaya gidiyordum. Gene süslenmiş püslenmiş nereye gidiyor ki acaba? Ha bu arada Emel de irmik istedi.
Emel mi?
Ha akşama misafiri gelecekmiş. Tonla yemek yaptı. Bir koşu ağdaya gitti.
Ağdacıya mı gitti?
Ha tatlıyı da bana bıraktı. Elimden iyi düşer biliyorsun.
Kim gelecekmiş ki evine?
Vallahi bir kadın olmadığı kesin. Şekerim bu kadının gözü dönmüş. Yakında mahalleyi birbirine katar yazıyorum şuraya.
Kimi kestirmiş gözüne?
Vallahi benim tahmin ettiğim biri var ama kim? Bilirsin dedikoduyu hiç sevmem. Aman canım bize ne?
Bize ne canım?
Yakında çıkar kokusu ortaya. Hadi hoşça kal.
Hadi hoşça kal. Kesin Sinan'ı çağırdı bu kadın eve. Kesin. Ya kendini bilen bir kadın niye el alemin adamını evine çağırsın?
Of anne amma kurdun ya. Belki akrabası falan geliyordur.
Tabii canım, biz akrabalarımız geldiğinde koşa koşa Ağdacı'ya gidiyoruz zaten.
Adacıya mı gitmiş?
Ağdacı'ya gitmiş. Sevim söyledi ayaküstü bana.
Onu almaya gidiyordum. Gene süslenmiş püslenmiş nereye gidiyor ki acaba? Ha bu arada Emel de irmik istedi.
Emel mi?
Ha akşama misafiri gelecekmiş. Tonla yemek yaptı. Bir koşu ağdaya gitti.
Ağdacı'ya mı gitti?
Ha tatlıyı da bana bıraktı. Elimden iyi düşer biliyorsun.
Kim gelecekmiş ki evine?
Vallahi bir kadın olmadığı kesin. Şekerim bu kadının gözü dönmüş. Yakında mahalleyi birbirine katar yazıyorum şuraya.
Kimi kestirmiş gözüne?
Vallahi benim tahmin ettiğim biri var ama kim? Ay bilirsin dedikoduyu hiç sevmem. Aman canım bize ne?
Bize ne canım?
Yakında çıkar kokusu ortaya. Hadi hoşça kal.
Hadi hoşça kal. Kesin Sinan'ı çağırdı bu kadın eve. Kesin. Ya kendini bilen bir kadın niye el alemin adamın evine çağırsın?
Of anne amma kurdun ya. Belki akrabası falan geliyordur.
Tabii canım, biz akrabalarımız geldiğinde koşa koşa Ağdacı'ya gidiyoruz zaten.
Adacıya mı gitmiş?
Ağdacı'ya gitmiş. Sevim söyledi ayaküstü bana. Ne yapmalı ya? Görüşürüz canım, sen dersini çalış.
Nereye anne?
Ağdacı'ya.
Ne?
Şeker alacağım. Şeker kalmamış. Emel'den şeker isteyeceğim. Tamam. Çalış sen derslerini hadi güzelce.